Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle pes Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak kadromuzu görelim. Ronaldo solda kalsın. Rakip takımın kadrosuna bakalım. Hmm, e işte ya. Şunu merak ettim, bakayım. Sağ göbek bakamıyoruz. Başlayalım bakalım. Rakip ayarları seçiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada beklerken like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece rica ediyorum. Bir de nasıl videolar atayım, onları söylerseniz çok mutlu olurum. Ford rakibimiz T T Arena'dayız. Ona göre de onun sağ göbek görmüş. Tabii o bu önemli değil. Hızlı Van Dijk, Jose Hakimi. Of, çok büyük hata. Of, Luyindama. Arkadaşlar biraz kasıyor, o yüzden kusura bakmayın. Jose Hakimi hata, Van Dijk. Van Dijk hatayı telafi ediyor Jose Hakimi. Maradona'ya geçmedi. Luyindama'nın presi. Luyindama. Hop. Defans bomboş. Bir pas daha geçmiyor. Alex Telles geçse kaleciyle karşı karşıya. Püh, taç onların. Bas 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 bas. Onda da Van Dijk var. Ah be. Hoca aslında stoper de sağ beke koydum en azından seksen ikilik oynuyor. Sağ bekim yoktu çünkü. Orada arkadaşlar öbür ekip, ekip arkadaşlarımla da hop heh. Bingolar yapacağız arkadaşlar. Yani oyuncu silmeli maçlar kısacası. Bunları da takip etmeyi unutmayın. O videoları da takip etmeyi unutmayın kısacası yani. Ronaldo, Ronaldo. Şu anda ikon Ronaldo'yu daha basmadığım için onu kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü basmamış halinde bu daha iyi. Verdi. Osimhen. Osimhen kaleci. Ronaldo'nun presi. Ronaldo. Gullit. Gullit. Kaleci korner. Keşke orada direkt faul verseydi ya. Çok güzel açıydı. Aa, faul vermiş, iyi. Ya. Aa, çok kaydırdım. Çok kaydırdım. Çok güzel pozisyon.
Hadi Van Dijk. Tüh. Zorlayacak gibi bu rakip ama. Çok iyi çıkıyorlar ata. Hadi ronaldo. Ronaldo Gullit oraya kaçmadı. İlkten koşu yaptı be. Ama sahte koşu yapmış işte. Hadi be Josuha ya. Uf, Gullit çok güzel bir müdahale. Kimi verdi Maradona. Gullit. Gullit. Osimhen geçmiyor. Haydi çocuklar. Kime çarptı Gullit? Gördü Ronaldo'yu. Ronaldo. Van Dijk. Bak Van Dijk'ın topu gittikçe yükseliyor. sıfır on bir Osimhen. Ah. Ona çarptı, adamın önüne düştü. Hadi Luyindama. Luyindama vuruyor. Gullit yetişemiyor. Luyindama bir kere daha attı. Messi. Messi. Kaleci. Ve taç. Koş ronaldo. Kesin ronaldo kullanmayacak bak. Ha, ronaldo kullandı. İşte buraya kadar geldi forvet. Lan ya, heyecan yaptım. Maradona. Maradona kaleci. Çok uzaklardan bir şut ama kaleci. İlk yarı bitiyor. İlk yarı sıfır sıfır bitti ve ikinci yarıyla sizlerleyiz. Messi. Messi defansa çarptı. Ronaldo geliyor. Luyindama. Dana gibi maşallah ama hayır Ziye. Nazar değdirdik Van Dijk. Bak şu pasa ya. Ah be Osman. Adam çok hızlı ya bu Osman. Çok iyisin Luyindama. Hadi be Davis oğlum. Şans yok ya. Van Dijk çok iyi aldı. Ronaldo. Gullit. Maradona çok iyi paslaştık. Ah, o da bir geçti. Geçti sayalım onu. Çok iyi kaçtı. Ah, geçmedi o. Kaçar bir. Hadi o geçti, o geçti geçti. Ya Van Dijk yeter. Geçti sonunda. Ama bu sefer de adam aldı oraya geçince. Ronaldo kimin presi? Oo gider. Van Dijk engelledi. Luyindama. Uf, çok iyiydi o.
Bir tane yersek kurtaramayız. Ronaldo'ya çarptı, çok iyi. Hayır, bas pres, yap presini. Van Dijk çok iyi. Ah Van Dijk. Orada yine Van Dijk'e çarptı ya Maradona'ya, Van Dijk'a. Kaleciyle karşı karşıya mı? Hayır. Haydi bir gol çocuklar, bir gol. Şu golsüz maçta bir gol. Ya hayır, çarpma işte ya. Avantajı bırakıyor bir de, ne yapmışsak. Ama son, son on dakika uzun top. Osman. Osman. Aa, kaleci. Çok güzel bir şut ama kaleci. Biraz üstüne gitti ya, o da var. Hadi Maradona. Açtı ortayı. Ronaldo'dan önce defans. Davis attı. Cermi. Tüm hatlarımızda ilerideyiz. Kaleci hariç herkes ileride. Acerbi verdi Joshua Kimmich. Joshua Kimmich az farkla dışarıda. Joshua Kimmich. Osman. Ve bitiyor. Evet arkadaşlar, ikinci maçta sizlerleyiz. Zor bir rakip var karşımızda. Aynı kadro çıktık biz. Rakibin kadrosuna bakamadık fakat. Yani size gösteremedim, ben baktım. Çok iyi takımı var. İki kim mi karşı karşıya? Osman. Osman Gullit kaçırdı. Gullit. Gullit. Gullit çok hızlı gitti. Gullit saldı. Osman. Boom. Osman atıyor. Yok böyle bir gol. Çok iyi geldik. Daha sekizinci dakikanın içinde geliyor gol. Bu bol gollü bir maçın işaretidir. Bir hata yaptırdık. Aldık, gittik, attık. Sen de at atalım da rahatlayalım. Davis. Verdi Ronaldo. Çok güzel kaçtı Davis. Davis. Davis verdi Maradona. Yine Davis. Davis sağ ayak. Davis az farkla dışarıda.
Messi iyi denedi. Ama az farklı dışarıda. Pas verdi, Osimhen basıyor. Messi, Messi, Messi. Bu adam neyin Messi? Tam doksana. Korner direğinde dans ediyordu adeta. Hakimi alamadı. Rakibi dağıttık resmen. O ilk gol çok iyi oldu. Rakibi dağıttık. Gullit. Verdi ronaldo. ronaldo gördü. Osimhen. Osimhen. Kaleci yerde penaltı. ronaldo. ronaldo direkt. ronaldo gol. Ha ha. Yok böyle bir karmaşıklık. ronaldo. Öyle bir karmaşıklık oldu ki ama oradan tek ronaldo çıkabildi. Şov yapıyoruz adeta derken Gullit. Gullit, Gullit. Kaleci. Orada kaleci bir kaleci tam karşısında olsaydı bendeydi de. Çok iyi oynuyoruz. Bir tane daha atabiliriz ilk yarı zorlarsak. Güzel bir maç olsun. Sizlere de güzel bir video olsun diye uğraşıyorum. Osimhen, Osimhen direkt. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım direkt. Hala geride pas yapıyor. Böyle kaç kere hata yaptı. Gullit. Gullit geçmiyor. Wan-Bissaka verdi ileri geçmiyor. Rivaldo. Joshua Hakimi almadı. Maradona verdi Osman. Geçmiyor Osman'a. Kaleci Casillas.
Artı bir verdi hakem. İlk yarı bitmek üzere. Ve ilk yarı bitiyor. üç. Ve ikinci yarıda sizlerleyiz. Joshua Hakimi verdi Gullit. Gullit açıyor içeri. Osman kimseye vermiyor. Az farkla dışarıda. Casillas pas verdi. Pas verince zaten oyuncular ileri koşmuyor. Oradan belli oluyor. Bu yarıda pas yapıyor yalnız. Bunun hata çıkması lazım. Belki çevirir. Luyindama. Oğlum sakin defanssın. Gullit, ronaldo. Joshua Hakimi. Maradona. Messi. Casillas. Ne olacak bu maç uzaktan bir golü var ya. Joshua Hakimi. Maradona. Verdi Messi. Bir daha ronaldo. Van Dijk verdi Joshua Hakimi. ronaldo. ronaldo. Kötü vuruş oldu. Uzaktan atmaya çalışacağım yani. Pas verdi pası orada Alphonso Davies. Maradona aldı. Messi. Messi. Ah be az vurdu ya. Messi. Kaleci Casillas. İki hamlede topun sahibi oluyor. Koştu Messi. Messi geçemiyor K'yi. Van Dijk, Davies. Davies attı Ronaldo'ya. ronaldo verdi Gullit. Osimhen'e değil ama ben Ronaldo'ya atmaya çalıştım. ronaldo. ronaldo. Maradona vurdu. Attı. Ee, Osimhen alamadı. Gullit'e çarpıyor. Gullit, ronaldo, ronaldo. Az farkla dışarıda.
Uzun. Bale koştu. Davis vurdu. Düzeltiyorum. Bale vurdu. Verdi Maradona. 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 Allah'ım. kırk beş metre. otuz beş metre. Kaç, kaç metre? O nasıl bir gol? Maradona durdu durdu attı. Atacağım dedim. Atacağım dedim. otuz beş metre. Allah'ım. Golün adı Maradona. Ha ha. Ve dört sıfır oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.